Cuma ve cumartesi şıklığı. Hanımlar, beyler.
Allah siz de çok şıksınız Seda Hanımcığım.
Aman yarabbim,
Sürprizlerle geldim.
Ya Rabbi.
Ya.
Hepiniz çok şık, çok güzelsiniz.
Sürpriz mi geldi?
Beyler de öyle. Tabii sürprizler var, sürpriz görüntüler var. Herkesin gördüğü, görmediği, bildiği, bilmediği. Ne aman, ne aman. Beyler hazır mısınız? Sevgili izleyiciler hazır mısınız sürprizlerimize?
Hazırız Seda Hanım.
Vallahi merakla bekliyoruz Seda Hanım.
Bu hafta bazı adaylarımız bazı günler gelmediler eve biliyorsunuz. İzinliydiler. O zamanlar neler yaptığını merak ettik. Fazla da üzerinde durmadık, kurcalamadık falan filan. Bir çift vardı mesela. Emre ile Hazal. Onlar ne yapmış? İzleyelim mi biz yokken? Bizden gizli demeyeceğim.
İfşa mı?
<laughs> Bizim giremeyeceğimiz ortamlarda neler yaşamışlar bakalım.
Hiç ummazdım oldu sonbaharda. Hediye gibi geldin, hoş geldin. Seyirlik değil, ömürlük olsun. Dilerim bu defa bu son olsun. Seyirlik değil, ömürlük olsun. Bir yastıkta nasip olsun. Gel koynuma gel, koynuma gel. Akşam gözü esmer. Safa geldin son ihtimalim. Bir sana kalmış halim. Hoş geldin. Sirlik değil, ömürlük olsun. Dilerim bu defa bu son olsun. Sirlik değil, ömürlük olsun. Bir yastıkta nasip olsun. Gel koynuma gel, koynuma gel. Akşam gözü esmer.
Hoş geldiniz. Bir çıkarabilseydim. Yardımcı olun çocuğum.
Çok güzel.
İyi vallahi çocuğum.
Selamünaleyküm. Merhaba teyzeciğim.
Merhaba. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hediye gibi geldin, hoş geldin. Sihirlik değil, ömürlük olsun. Dilerim bu defa son olsun. Sihirlik değil, ömürlük olsun.
İkisini bağlayıp kesmeyip varsın dursunlar ortada.
Vallahi
Öyle yapayım değil mi?
Boynuma gel.
Allah kurban olduğu bir
Boynuma gel.
Makas kesmiyor diye
Birinden kaçtı, ikincisinden kaçamazsın.
Makas kesmiyor. Evet. Abi.
Ne yapacağız abi?
Abi vallahi makasa bir bırakacağım.
Arabanın anahtarlarını
Biz o görevi yaptık, orada sıra sende.
Kız tarafı neredesiniz? Gelin ya şuraya.
Melis
Melisa, ablam neredesiniz?
Tamam yeter. Kesti makas. Kızlar. Keseyim mi? Kesmeyeyim kız. Hadi.
Sihirlik değil, ömürlük olsun. Dilerim bu defa bu son olsun. Sihirlik değil, ömürlük olsun. Bir yastıkta nasip olsun.
Bıçak getirdiniz mi? Poz verin.
Kıskananlar çatlasın, komşular tempo tutsun. Kıskananlar çatlasın, kıskananlar çatlasın.
Çok güzel ya. En sonu çok güzel.
Çok güzel. En sonu evet güzel mi artık? Bravo ya. Önce bir alkışlayalım. Tebrik ederiz. Artık Hazal, Aslı teyzem sözünü tuttu.
Çok utandım ya.
Gitti, istedi. Ankara'da geleceğim demişti.
Evet, geldi.
Şimdi sözlü nişanlı, sözlü nişanlı karıştırıyorduk. Nişanlı mısınız kardeşim?
Nişanlıyız.
Artık resmen Emre ve Hazal çifti nişanlı efendim.
Nişanlıyız.
Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Allah tamamını erdirsin inşallah. Mutluluğunuz daim olsun.
İnşallah, amin cümlemizin inşallah.
Pazartesi günü
Herkese nasip etsin Seda Hanım gerçekten.
Amin.
amin. Allah isteyen herkese nasip etsin en hayırlısından.
Hepimize.
Bize de amin.
Amin. Biz mağduruz.
Bak amin diyor.
Amin.
Amin.
Adnan'la Semih'e bak. Ha. Çok istiyorlar.
Ben de çok istiyorum.
Ben inancımı yitiriyorum artık onların çok istediğine.
Melis de çok istiyor. Cansel zaten.
Cansel çok mu istiyor?
Evet. Evet.
Kimi kıskananlar çatlayacakmış bakalım?
Ya vallahi aslında bir kişi olarak söylemedik onu. Sosyal medyadan dolayı söyledik. Biliyorsun.
Niye, ne oldu?
Ya birçok insan var yorum atan, bir şeyler telaffuz eden. Biz de onlara nispet olsun diye söyledik. Yani bizim arkadaşlarımızla değil yani. Ama orada onların ailemizin gözleri önünde, onun ailesinin gözlerinin önünde. İşte biz dans ettik, söz kesildi. Oradaki heyecan hiç kimse, yani hiç yaşamadım. Yani kimse de yaşayamaz. Yani öyle böyle değil. Buraya ilk girdiğim günkü heyecandan daha fazla heyecanlıydım.
Neden, kimden ki? Yarısı kendine sülalen, yarısı da Emre'nin.
Evet öyle ama ben abilerini gördüm, işte halalarını gördüm, kız kardeşlerini gördüm.
Sevdiler mi seni? Aslı teyze seviyor zaten.
Evet. Evet Aslı teyze.
Kadını zaten ortaya alıp sıkıştırmışsınız, gördüm.
<laughs> Ve öyle bir şey ki ailelerimiz o kadar iyi anlaştı ki.
Sizin o güzel gündüz yaptığınız kahvaltı mıydı, yemek miydi? Ankara'da mı orası?
Ankara'da.
Ankara'da bizim kendi restorantımız.
Tam adresi ver, orman morman ne güzel, hoşuma gitti. Ben de Ankaralıyım ya.
Aa, orası çok güzeldir. Tam adresi vereyim, vermeyeyim.
Yok şimdi verme, olmaz.
<laughs>
Çıkışta ver. Çok güzeldi. Aileler kaynaştı mı? Bu çok önemli.
Çok iyi. Vallahi en son erkekler şeyde balkonda oturmuş, sohbetler, muhabbetler, eniştemler, dayımlar falan filan işte. Bizim kız tayfası salonda işte çocuklar, bücürler bir odada falan. Ben zaten avane <laughs> avane gibi.
Çocukları niye aldın?
<laughs> Melis'e bak, çocukları niye aldınız? Ayol yapacaklar az kaldı.
Çocuk sevmiyorum ben Seda Hanım.
Tövbe estağfurullah. Bak şart değil ama yani.
O da seviyor da hani çok hani şımarık olunca sevmiyor.
Sizinkiler şımarık mıydı?
Yo, hiç şımarık değiller.
Yok, çok uslulardı, çok maşallah.
Çok çok.
Özendiler mi size? Çok özenirler ya küçük kızlar, küçük oğlanlar damat gelin olmaya çok özenirler.
Ben en çok Hazal'dan, Hazal'ın sülalesi tabii hepsi çok değerli insanlar ama yani annesine babasına hürmetim sonsuz.
Furkan diye bir yeğeni var.
Tombiş.
Dünya tatlısı bir çocuk. Gerçekten
Furkan.
Resmini
Seda Hanım.
Resmi böyle tombiş.
gördük, hafif kilolu böyle.
Ha Furkan'a.
Kilolu olan, evet, o inanılmaz bir çocuk. Yani bu kadar kalbi düzgün, bu kadar kalbinde sıfır, yani insanlara karşı art niyet barındırmayan bir insan görmedim ben.
Canım ya. İnşallah öyle de kalır. Öyle de korur kendini.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.